Ben de öyle biliyorum da ondan diyorum.
30 Kasım 2014.
Vuracaktı burası.
Evet.
Şey yaptılar, kanal açtılar.
Anemon Trekking grubu olarak İzmir Kuş Cenneti Sasalı'dayız. Üç tepelere doğru karşınıza gördüğünüz yürüyüşümüz devam ediyor. Gördüğünüz gibi Gediz Deltası Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılan çalışmayla bundan 10 yıl önce yollar doldurularak deniz tarlalarına bölünmüş. Her tarlalarda farklı çeşit kuş türleri yaşamakta. Kanalların arasında su geçişleri var.
Vallahi Yavuz.
Tatlı su.
Burası senin fikrin miydi Yavuz? Senin de biliyorum vallahi. He? Burası senin fikrin miydi?
Teşekkür ederim.
Vallahi süper ya.
Yürüyüşümüz devam ediyor. Güzel bir hava var. 17 derece sıcaklık var.
Vallahi on numara. Çok güzel vallahi. Seni tebrik ediyorum. Biliyor musun?
Gidiyor.
Yavuz seni kutluyorum. İyi ki varsın Yavuz. Senin sayende böyle bir yere geldik. Teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Yürüyüşümüz devam ediyor. Saat şu an 9:45 falan civarı.